Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum herkese. Ee, biz bugün amca kızlarıyla tabii ki fındık topladık. Geliyoruz. Topladığımız fındıkları sırtımızda taşıyoruz. Ee, patika yolları olduğu için buralarda araba yolu yok. O yüzden taşıyoruz. Ee, görüyorsunuz amca kızları çuvallar sırtlarında. Bu şekilde devam ediyoruz. Aynı eskiden olduğu günlerdeki gibi işte böyle genelde her şey hep sırtımızda gelirdi. Eskiden araba mı vardı, yol mu vardı? Dağlarda böyle taşırdık patateslerimizi, e, kestanelerimizi, fındıklarımızı, ne varsa taşınabilecek her şeyi bu şekilde böyle yüklenirdik. Öyle taşırdık. Bugün de eskileri yad ettik. Buradan araba yolumuz bayağı bir uzak olduğu için bu şekilde sırtlarımızda. Kızlar bakın. Bunlar amca kızlarım. Bu sene birlikte takıldık. Allah'a şükürler olsun, birlikteydik. Hep birlikte iş yaptık. Çok güzel de geçti yani. Bu sene inşallah ömrümüz yeterse yine yad etmek isteriz. Yani ben kendi fikrimi söyleyeyim. Değil mi kızlar? Evet, yani bu sene gerçekten çok süper geçti. Yani işten sıkılmadık işin gerçeği. İş bize bir eğlence gibi geldi bu sene. Harikaydı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah böyle biraz devam edelim. Bakın işte bu şekildeyiz.
Ver kamerayı, bir de seni çekeyim.
Evet arkadaşlar bakın. Böyle e, gidiyoruz bu şekilde. İşte yükümüz bakın böyle. Kovamız elimizde. Eski usul köy devam ettiriyoruz. Yani dikkat et arkadaşım, arkana düşersin, dikkat et. <laughs> Ya işte hayat bu. Aman. Aman diyeyim, dikkat et. İşte arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Yağmur yağdığı için arkadaşlar toprakların kokusu, yani şu anda yürüdüğümüz otların kokusu, yaprakların kokusu mis gibi bize geliyor. O kadar güzel ki. Yani ee, nasıl söyleyeyim, harika. İş yapmak da güzel köyde gerçekten. Muhteşem oluyor. Hele yanında böyle arkadaş olduğu zaman muhteşem takılıyoruz inşallah. Seneye de olur, Allah büyüktür. Evet arkadaşlar, ee, küçük bir dereye geldik. Tabii su yok ama e, sel büyük geldiği zaman bayağı e, oymuş buraları. Bakın böyle. Şimdi burada bir de köprümüz var. Yavaş Fatmacığım. Bakın buradan geçmek de bayağı sıkıntı. Önce bir de ben de geçeyim bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah benim ayağım kaymaz burada.
Yavaş geç. Yavaş yavaş geç.
Yavaş geçince daha çok korkuyorum. Bir anda geçmem lazım. O daha kötü oluyor. İşte buradan geçtik. Köprümüz de bu. Tarihi köprümüz.
Bakın burada da göl var. Su gölü. Tabii ki çok eskilerden kalmış ama yine de hala suyu devam ediyor. Yosunlanmış. Böyle bir vaziyette. Bakar mısınız patika yolumuzun güzelliğine? Gerçekten eskiden hep yürüdüğümüz yollar bunlar. Ama unutmuştuk artık bayağıdır da. Bugün yad ettik. Muhteşem oldu. Ee, burası bu arada e, Sarmaşık Mahallesi. Sarmaşık'tayız. Kendi taraflarımızı bitirdik. Dün de Sarmaşık'taydık. Bugün de Sarmaşık'tayız. Bu saate kadar işte bitirdik fındıkları. Zaten hepsi dibine inmiş. Şu an eve gidiyoruz hayırlısıyla. Arkadaşlar burası harmanmış tabii ki zamanında. Şu an bakın samanlıklar var. Burada bir samanlık var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Belli ki burada e, öküzlerle harman yapıyorlarmış, saman yapıyorlarmış ama tabii ki hepsi tarih olmuş. Artık hiçbir şey kalmamış yani. Eskiler çok güzeldi gerçekten. Yolumuz devam ediyor. Bayağı da bir yürüdük. Birazcık daha var. Uzun zamandır video çekemedim arkadaşlar. Çok yoğundu gerçekten. Ee, fındıklara fındıklara gittik. Sağa sola yövmiyeye. O yüzden fırsatımız olmadı. Nasip şimdiymiş. Bakın köyün içine geldik neredeyse. Bayağı uzun zamandır çekemedim video. Çünkü çok yoğun geçti ama bugün sezon finali. Bugün son fındık, kapattık sezonu. Allah izin verirse yarın çarşıya gezmeye gideceğiz inşallah. Bu kadar yorulduk, yeter artık değil mi? Bitirdik. Rabbim ömür verirse seneye inşallah. Ömrümüz yeterse. Bakın buradan size de bozkurtu göstereyim. Bakın kuş bakışı. Bozkurt ve abana. Ee, manzara süper buralar gerçekten. Çok harika. Bakın burada da bir komşumuz var. Eski tarihi evler. Gerçekten ee, meydan okuyor. Bakar mısınız güzelliklere? Harika. Ne yaşanmışlıklar vardır bunların içinde. Tabii ki hepimizin evi için aynı. Ne büyüklerimiz geldi geçti buralardan. Evet arkadaşlar. Geldik harmanımıza.
Ee, buradayız. Komşular fındıklarımızı sermiş, buralardalar. Evet arkadaşlar, burası e, Sarmaşık Mahallesi camimiz. Burada evlerimiz var. Bu e, karşıda görünen yer Kutluca Köyü. Bizim oturduğumuz yerler. Siz takılın, ben birazcık video çekiyorum. İşte bu şekilde. Ee, bakar mısınız güzelliklere? Gerçekten harika. Gökyüzü de muhteşem bugün. Babam da geliyor. Yükleri koyduk arabaya. Devam ediyoruz. <laughs> Ay bugün çok güzel geçti arkadaşlar gerçekten. Ee, sizlere hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah Rabbime emanet olun. Görüşürüz.